Evet, şimdi daha önce Ibc Tank projemiz vardı. dört tane üst, yani iki yan, iki üst, dörtlüydü. Şimdi onu iptal ettik. O elimizde patladı. Ne oldu? Birçok şey oldu. Öncelikle üstteki üstten doldurmaya başladım. Dördü birbirine birleşikti. Yavaş yavaş altlar dolmaya başladı. Alt dolduktan sonra ben sandım ki üst taraf dolmaya başlıyor. Devam ediyor üst taraf. Bu sefer meğersem alttaki tanklar şişiyor. Basınç, yani bunun içi komple hava doluyor. Şöyle hava doluyor. Su yukarı çıkıyor. Yukarıdan hiç dolmadı. Yavaş yavaş bu sistemden aşağıyı doldurdu. Sonra yukarı çıktı ve burası doldu ki sanıyordum. Öyle olmamış. Burası şişti, hava doldu. Ee, burası do- tamamen dolduktan sonra buradaki suyu o basınçla yukarıya verdi. Yukarısı doldu. Şimdi ne yaptım? Bu şekilde benim işimi yapmıyordu. Çünkü hava yapıyor hidrofor. Su basmıyor belli bir şeyden sonra. Kilitliyor. Şimdi ne yaptım? Aşağıdaki şuradaki kapakları açtım. Şöyle. Bu yukarıdaki bütün suyu aşağıdaki tanklara vereceğim. Nasip olursa. Sonra bu iki tankın bir tanesini yana alacağım. Üç tane Ibc tank yan yana yapacağım. Neyse, suyu azalttım. Aşağı indirdim. Sistemi değiştirdim. Birkaç tane musluk bağladım, iyi kötü. Ama artık şebekeye vermem gerekiyor. Hidrofora bağladım. Hidrofor sürekli çalışıyor. Şimdi ona da geleceğim. Şuraya bir tanesini indirdim. Bir tanesini bir saniye bir durdurayım. E, sondajın yanına koydum. Onu da göstereyim. Evet, diğeri de bu arada bir yetmiş seksen metre var. Yürüdüm. Bu şekilde sondajımın yanında olacak. Böyle göstereyim. Tabii bunun ayakları falan düzelir sonra. Biraz da yükselttim. Bu damlama sistemi ya da artık çeşme neyse. Şurada şöyle bahçemi sulamak için kullanacağım. Bu şekilde burayı temizledik, burayı temizleyemedik. Yaklaşık elli tane burada meyve ağacı var. Etrafta da var. yüze yakın ağaç var. Onu da bundan artık e, çünkü sondaj sürekli çalışmayacak. Depoları dolduracak. Hidroforla basacağız ama burada hidrofora ihtiyaç yok. Şimdi devam edelim. Hidroforu anlatayım. Azra ile Liza da geziyor. Azra bir öpücük at. Buradan göreyim, göreyim. Göreyim. Evet, geldim. Hidrofor hala çalışmaya devam ediyor. Neden çalışıyor? Birincisi, hidrofora ilk önce şuradan hava yapıp yapmadığını kontrol etmek gerekiyormuş. Şimdi iki, iki, iki bara kadar gelecek bak. Sonra susacak. İyice düşürdüm. Çünkü basınç yapmıyor. Neden yapmıyor? Bunun havasını da kontrol edeceğim ama o aşamaya gelmedik. Şöyle. Bunu sıfır ile iki arasında, yani basınç e, ne deniyor buna şalterine? E, sıfır ile iki arası yaptım. Şu an mesela ikiye geldi, durdu. Bak ses geliyor. Şu an buradaki suyu, şu suyu şuradan depoya geri basıyor. Ben daha önceden şu şekilde bir parça. Aynen bu bir taraftan basınç olduğu zaman hareket ediyor. Suyu gönderiyor. Eğer bu taraftan ittirirsen gitmiyor. Buna e, bir bunun bir yönü var. Yani benim şu şekilde bunu soktuğum zaman e, çöz, sorun çözülmüş olması gerekiyordu. Ben ilk sefer buna bağladım. Hatta sistem burada. Şu şekilde. Şunun devamı olacaktı. Sisteme böyle gidecekti. Yani depoya geri vermeyecekti su hiçbir şekilde. Ama sanırım o zaman hava yaptığı için bunun ben e, İ B C'den yeterli basınç gelmediğini düşünerek buradan su geçmiyor ve şey, suyu basmıyor diye düşündüm. Şimdi normal geri döndüreceğim. Yoksa bu devamlı çalışıyor. Çünkü basınç yükselmiyor. Şu an suyu hem depoya alıyor, depoya veriyor gibi bir şey oluyor. Kısmet olursa bir de bunun üzerine, önüne e, pislik tutucu koyacağım. Yani herhalde sorun olmayacağını düşünüyorum. E, göreceğiz, deneyeceğiz. Artık en son halini de bir şimdi eklerim. Ben sonra yapacağım tabii. Şimdi geçici olarak bağlayacağım bunu. Bir, bir iki hafta sonra muhtemelen yeni düzeni alır. Üçünü yan yana koyacağım. Hidrofora farklı bir yer bağlayacağım. Bak şu an tekrar suyu vermeye başladım. Böyle devamlı çalışıyor. Mesela şunu kapatayım şimdi. Bak su geri gitmediği için devreye girmiyor. Evet. Bunun önemi. Açıyorum. Birazdan çalışmaya başlayacak tekrar. Çünkü şu an su depolara doluyor. Hadi bakalım. Evet. Su depolarımı böyle yan yana üç tane koydum. Çünkü üstündeyken sıkıntı oldu. Bir tane depomu da dediğim gibi ileriye koydum. Şöyle. Şu İ B C tankını biliyorlar zaten. Bu damla sulama yapan adamlar. Bir her birine T koyuyorsun. Şuna T koymak zorunda değilsin. Şöyle. T koymak zorunda değilsin. Ama ben buraya da bir çeşme koydum. Eğer su bu seviyenin üzerindeyse buradan da su alıyorsun. Şöyle. Hepsini birleştirdikten sonra o şu üç tane T bunlara koyduk. Bir de ters T koyuyorsun. Bunu da ee, P P R C'ye çeviren aparatı koyuyorsun, alıyorsun suyu. Buraya vana koymadım çünkü bunlar vanalı. İstersem kapatabiliyorum buradan gelen suyu. Şöyle mesela bu bölümüne de mesela istersen U koy, şey L koyarsın. Ama ben buraya da bir çeşme koydum. Şöyle hidroforumu şöyle etrafından göstereyim. Briket koydum. Bu geçici.
Bak hidroforuma da geri şu şekilde. Bir tane vana var. Bir tane de geri itmesin diye artık ne deniyorsa bu şeyden var, şey e, aparattan var. Bu geriye doğru vermiyor. Bunu takmadan önce e, basınç yükselmiyordu. Şu an ben ayarladım. iki buçuk üç arası düştükçe tık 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 tık. Yani o arada hızlı bir şekilde dolduruyor. Yani basıncı arttırıyor. Proje bu şekilde. Evin şeyi güzel, tazyiği güzel, fena değil. E arttırabilirsin istersen. Burada basınç şalteri var. Basınç şalterinin ben biraz bayağı uğraştım. Bunda iki tane var. Bir uzun olan var, bir kısa olan var. Kısa, kısa olan, şimdi psikolojik olarak kısa nedir? Alttır değil mi? Bunda tam tersi. Üst basıncı ayarlıyor. Şurada bir uzun şalter var, sıkma vidası var. Uzun da alt basıncı ayarlıyor. Yani uzunu sıkıyorsun, diyorsun ki ikiye get, iki ayarlıyorsun yavaş yavaş artık e, suyu aça kapa aça kapata e, şey yapıyorsun. E, basıncını ayarlıyorsun. Uzunu ayarlıyorsun. Örnek veriyorum ikiye ayarlıyorsun. Kısa olanı da yani bana şeyi kısa böyle çubuğu şurada. Kısa olanı da arttırdıkça basınç artıyor. Kıstı sola doğru çevirdikçe de kısıyor. Mesela atıyorum üç buçuğa kısıyorsun, üç buçuğa geliyor. Sağa çeviriyorsun. Sıkıyorsun, dörde yükseliyor. Evet, durum bu. Bu arada bu iki beygirlik, pardon bir buçuk beygirlik bir kava sanırım, yanlış değilsem, bir adı Alman, kendisi Çin bir hidrofor. Lisa, Zeyno ne yapıyor? Yaramazlık. Şuna bak ya. Bu bebek. Bu ablası onun.